Selam dostlar, yirmi bir günde A Y T Edebiyatı bitiriyoruz ve on yedinci gündeyiz. Halen P D F'ini almadıysanız açıklamadaki linkten gelin, ücretsiz bir şekilde alın ve tekrarlarınızı yapın. Hiçbir ayrıntıya, gereksiz ayrıntıya yer yok bu videolarda. on yedinci günde ne işliyoruz? Bir roman ünitesine başlamıştık. Roman ünitesine devam ediyoruz. Şimdi de toplumcu gerçekçi romanı görelim. Yaşar Kemaller, Orhan Kemaller, ne varsa Sabahattin Ali, aklınıza gelebilecek potansiyel tüm soruları burada göreceğiz. Şimdi ilk sorumu soruyorum. İşçileri çok geniş manada eserlerinde işleyen ilk yazarımız hangisidir? Kuşkusuz Orhan Kemal'dir. Toplumcu gerçekçiler hangi akımlardan beslenmiştir? Roman ağırlıklı yazdıkları için realizm ve naturalizmin etkisi görülmektedir. Sanat anlayışları nasıldır? E elbette ki toplum için sanat anlayışını benimsemişlerdir. Toplumcu yazarların asıl amacı nedir? Neyi amaçlıyor bunlar? Özellikle halkın ezilmesine dikkat çekmek, hangi yöredeyse o yöredeki sıkıntıları dile getirmek ve halkı bilinçlendirme amacı taşıyor bu romanlar ve hikayeler. Toplumcu gerçekçi yazarlara kimi örnek verebiliriz? Bir sürü yazarımız var. Sabahattin Ali, Orhan Kemal, Kemal Tahir, Yaşar Kemal, Rıfat Ilgaz, Samim Kocagöz, Talip Apaydın, Fakir Baykurt, Sadri Ertem ve diğerleri diyorum. Burada yazmadıklarım da illaki eserlerinden en önemlisini soru olarak sormuşumdur. Orada görürsünüz. Hemen devam ediyorum. Sabahattin Ali ile ilgili soruları cevaplayalım. Sabahattin Ali Atatürk'e sevgisini göstermek amacıyla ondan bir şiir yazmasını istediler. Çünkü bazı sıkıntılar yaşadı. O zaman dedi Atatürk'e sevgini gösteren bir şiir yaz, biz de seni affedelim. O hangi şiirdir? Benim Aşkım şiirini yazmıştır. Rıfat Ilgaz ve Aziz Nesin'le birlikte çıkardığı derginin adı Marko Paşa Dergisi. Şiirlerinin özelliği, onun şiirlerinde muhteşem bir ritim var, hece ölçüsünü benimsemiş ve halk şiiri özelliklerini görmek mümkündür. Bestelenmiş bazı meşhur şiirleri, birkaç tane var çok meşhur. Aldırma Gönül, Göklerde Kartal Gibiydi mi ekleyelim. Romanları, romanların sayısı azdır ama özdür. Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan. Şiir kitaplarına yazalım. Dağlar ve Rüzgar, Kurbağanın Serenadı, Öteki şiirler. Şimdi geldik hikayelerine. Hepsi potansiyel sorudur. Yazıyorum. Değirmen, Kanı, Ses, Sırça Köşk, Yeni Dünya, Kamyon. Bir soruya geldik. Kaymakamın sahip çıktığı çocuk ile kaymakamın kızı Muazzez arasında yaşananlar, bir de kaymakamın karısı Şahende Hanım ile Şakir'in kötülüklerini konu edinen meşhur Sabahattin Ali romanının adı nedir? Kuyucaklı Yusuf'tur. Raif Efendi ve Maria Puder'in geçmişte yaşadıklarının gün yüzüne çıktığı, halen güncel bir şekilde okunan o meşhur roman Kürk Mantolu Madonna'dır, uzatmadım. Ömer, Nihat ve Macide'nin baş kahraman oldukları, Ömer ile Macide'nin yaşadıklarının sergilendiği romandır. O da üçüncü romanı olan İçimizdeki Şeytan romanıdır. Geldik Kemal Tahir'e. Romancı olsa da Nazım Hikmet'in çok beğendiğini söylediği hikaye kitabının adı nedir? Göl İnsanları hikayesidir. Romanlarında hangi bölgeye ağırlıklı almış? Bunlar ipucu olarak gelir diye mutlaka bilin. Orta Anadolu, Çankırı, Çorum dolayları olarak da biliriz, bu bölgeyi almış. Romanların konusu nedir ağırlıklı olarak? Romanların konusu ağırlıklı olarak köye yönelen romanlar ve tarihsel romanlardır. Bu konular ekseninde oluşturmaya çalışmıştır. Romanların çoğunu özet şeklinde vereceğim sizlere. Geldik bir diğer soruya. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu Kerimcan ve Demircan karakterleri anlatmaya çalışmıştır. Buradaki roman adı nedir? Bu Devlet Ana romanıdır. Baş kahraman Kamil Bey'dir. Milli mücadeleye destek olmak istemiştir ancak sonunda hapse düşmüştür ve bu eksende oluşturan romanın adı nedir? Bu da Esir Şehrin İnsanları'dır. Yukarıda bahsettiğimiz roman var ya, Esir Şehrin İnsanları diye. Bu roman üç seriden oluşmaktadır. Diğer ikisi hangisidir? Zaten birincisi Esir Şehrin İnsanları'ydı. Onu kısaltarak yazdım. İkincisi de çok benziyor. O da Esir Şehrin Mahpusları'dır ve üçüncüsü Yol Ayrımı'dır. Bir diğer soruya geldik. Serbest Fırkanın, yani bir partidir bu, kuruluş sürecini anlattığı romanın adı nedir? Yukarıda da bahsettiğimiz Yol Ayrımı romanıdır. Baş kahraman Cehennem Yüzbaşı Cemil'dir ve milli mücadelenin güç kazandığı zamanları anlatır bize. Hangi romandır? Yorgun Savaşçı romanıdır. Yakalandığı hastalıktan dolayı tuhaf davranışlarda bulunan Çalık Kerim'in etrafında oluşturulan bir romandır. O da Köyün Kamburu'dur. Yukarıda Köyün Kamburu'nu verdik ya. E bu roman da üç seriden oluşmaktadır. Yani bunlara üçleme ya da nehir roman derler. Bu Köyün Kamburu'nun dışında diğer iki roman serisi hangisidir? Yedi Çınar Yaylası ve Büyük Mal romanlarıdır. Bunun devamı niteliğinde. Atatürk'e düzenlenen İzmir suikastının anlatıldığı romandır. Kurt Kanunu romanı, köy enstitüleri üzerine yazılmış bir romandır. O da Bozkır'daki Çekirdek'tir. Romanlarını tek bir şeyde vermedim. Böyle içeriklerini anlata anlata tüm romanlarını size vermiş oldum. Bunlar ara ara soru olarak geliyor, haberiniz olsun. Şimdi de Üstad Yaşar Kemal'e geçiyorum. Onu dünyaca üne kavuşturan roman kuşkusuz İnce Mehmet romanıdır. Yaşar Kemal'in asıl adı nedir? Bazen ipuçlarında isterler sizden. Kemal Sadık Gökçeli'dir. Hangi uluslararası ödüle defalarca aday gösterildi? Ülkemize şu an bir kişi onu almış. O da Nobel'e, Nobel Edebiyat Ödülü'ne defalarca aday gösterildi. Yaşar Kemal'e nasip olmadı. Hangi yörenin romancısı sayılır? E, elbette ki Çukurova yöresinin romancısıdır. Eserlerindeki dil özelliği, halk kültürünün izlerine rastlarsanız deyimlere, yerel söyleşilere, o bölgedeki beddualar vesaire çok güzel bir şekilde Yaşar Kemal'in romanlarında rastlarsınız. Hikaye kitapları nelerdir? Sarı Sıcak mutlaka bilin. Pis Hikaye, Kuşlar da Gitti. Hikayeleri romanları kadar tabii ki popüler değil ama soru olarak gelirse Sarı Sıcak'ı sorarlar. Röportajları meşhurdur. Soru çıkma potansiyeline sahiptir. Yazıyorum röportajlarını çünkü ilk başta bununla tanındı. Peri Bacaları, Çukurova Yana Yana, Ağacın Çürüğü, Bu Diyar Baştan Başa diye bu dört röportajı bilin, birkaç tane daha var ama en çok bunlar sorulur. Şimdi geldik romanlarına. Birkaç romanını yazmasam da hemen hemen tamamını yazdım.
Devam ediyorum ama siz ekranı durdurun, gerekli notlarınızı alın buradan. Burada da orada yazmadığım bir roman örnek vereyim. Ahmet'in zindana düşmesi, Gülbahar'ın zindancıya saçının telini vererek onu kurtarması, Ahmet'in bu durumu kabul etmeyip ayrılması diyoruz. Halk motiflerini de barındıran ve biraz ipucu vermek istemedim çünkü isminden de ipucu çıkar diye. Bu romanın adı nedir? Ağrı Dağı Efsanesi'dir. Yerleşim yerlerine yakın mesafeye çeltik tarlaları, yani pirinç, çeltik tarlaları isteyen ağalarla istemeyen köylülerin mücadelesini anlatan romandır. O da Teneke romanıdır. Çünkü romanın sonunda halk tepkisini dile getirmek için teneke çala çala oradan uzaklaşır. Küçük çocuk Hasan'ın dolduruşa gelmesi ve masum annesi Esme'yi öldürmesini konu alan romandır. O da Yılanı Öldürselerdir. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Devam ediyorum. Türkiye-Yunanistan arasındaki nüfus mübadelesi tarihte görürsünüz yer değiştirme olarak geçer. Böyle bir mübadeleyi konu alan romandır. Karıncanın Su İçtiği romanıdır. Destansı özellik taşıyan romanları hangileri? Bir tane yazdık Ağrı Dağı Efsanesi diye. Diğerlerini de yazayım. Binboğalar Efsanesi ve Üç Anadolu Efsanesi'dir. Şimdi geldik Orhan Kemal'e. Orhan Kemal'in asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Bursa cezaevinde kiminle tanışmıştır? Çok meşhur bir şairle tanışmış, ipuçlarında gelebilir. Nazım Hikmet'le tanışmıştır. Ünlenmesini sağlayan onun ilk romanı Baba Evi romanıdır. Kahramanlarını özellikle hangi kesimden seçti? Daha çok sömürülen yoksul insanlardan seçti. Kendi hayatından izler taşıyan romanları Baba Evi, Cemile, Grev, Murtaza ve Avare Yıllar'dır. Çukurova işçilerini ve oradaki hayatı konu edinen romanları Hanımın Çiftliği, Bereketli Topraklar Üzerinde, Vukuat var. Eskici ve Oğullarını alabilirsiniz. Küçük Adamın Notları serisiyle hazırladığı romanlar. Baba Evi, Dünya Evi, Cemile bir de Avare Yıllar'dır. Küçük Adamın Notları serisiyle paylaşılmıştır. Hanımın Çiftliği serisi zaten birinci kitap Hanımın Çiftliği'dir. Diğer ikisini yazalım. Kaçak ve Vukuat var romanlarını da ekleyin buraya. Onun hikaye kitapları da meşhurdur. Yazalım. Babil Kulesi, Arka Sokak, Mahalle Kavgası, Kardeş Payı, yetmiş ikinci Koğuş, Önce Ekmek, Ekmek Kavgası ve üç nokta diyorum. Birkaç tane daha var ama en çok bunlar sorulur. Romanlarını zaten çoğunu yukarıda yazmıştık. Yazmadıklarımız varsa burada yazayım. Gurbet Kuşları'nı yazmamıştık. Gurbet Kuşları, Bu Tersine Dünya, Müfettişler Müfettişi, Devlet Kuşu, Üç Kağıtçı ve Kötü Yol'u da ekleyelim. Şimdi Orhan Kemal'de Beyrut'ta geçen çocukluk yıllarını konu edindiği romanın adı Baba Evi. Beyrut'tan Adana'ya geldiği yılları konu edinen romanı Avare Yılları yazdığımıza göre diğer sorumuza geçiyoruz. Orta Anadolu'da Ç adında bir köy varmış. Burada İflassız'ın Yusuf, Köse Hasan, Pehlivan Ali'nin Çukurova'da fabrikada çalışmaları ve yaşadığı zorlukları anlatan romanın adı Bereketli Topraklar Üzerinde. Devam ediyorum. Devletin çıkarlarını her şeyden üstün gören kahramanın adıyla da anılan roman. Aynı zamanda bu tiyatroya da uyarlandı. O da Murtaza romanıdır. Geldik Rıfat Ilgaz'a. Rıfat Ilgaz'ı zaten Hababam sınıfıyla biliyoruz.
Lakabı Stepne veya sınıfın mimli şairi olarak geçer. Aziz Nesin Sabahattin Ali ile birlikte çıkardığı dergi Sabahattin Ali'de de görmüştük. O da Marko Paşa dergisiydi. Toplumcu gerçekçilerin güzel örneklerini yansıtan bir yazarımızdır. Direkt şiir kitaplarına geçiyorum. Yazdığı şiirler: Sınıf, Yarenlik, Devam, Çocuk Bahçesi, Alagöz, Uzak Değil, üç nokta. Devam var ama en çok sınıf, yarenlik, devam çıkar karşınıza. Anıları önemlidir, sorulabilir. Hemen yazıyorum. Yokuş Yukarı, bir de kırk yıl önce kırk yıl sonra. Romanlarına geliyorum. Hababam Sınıfı, Bizim Koğuş, Yıldız Karayel, Karadeniz'in Kıyıcığında, Karartma Geceleri ve Sarı Yazma. Öykü kitaplarını yazalım. Öykülerinde de bunları bilirseniz iyi olur. Birkaç tane daha var, yazmadım. Rıfat Ilgaz'ın öykülerin isimlerinin anlaşılacağı üzere mizahi yönü de baskındır. Ve devam ediyorum. Baş kahraman Mustafa Ural'dır ve İkinci Dünya Savaşı yıllarını anlattığı romandır bu. O da Karartma Geceleri'dir. O zamanlar ülkemizde akşam ışıklar kapatılırdı ve buradan esinlenip de Karartma Geceleri ismini vermiştir. Hababam sınıfını söylemesem de zaten az çok bilirsiniz. Bir diğerine geçiyorum. Karadeniz'e toprak ağları üzerinden anlattığı bir romandır. O da Yıldız Karayel romanıdır. Karadeniz kıyısına geçecek bir yol ve oradaki toprak ağalarının mücadelesi üzerine kurulmuş bir roman olarak Yıldız Karayel karşımıza çıkar. Geldik bir diğerine. Bizim Köy romanıyla tanıdığımız meşhur yazar kimdir? Özellikle Bizim Köy'le tanıyoruz. O yüzden buraya yazdım. O da Mahmut Makal'dır. Birçok eseri var ama Bizim Köy'ü bilin yeterli. Söke Ovası, bir de Menderes Vadisi çevresini anlatan toplumcu yazarımız kimdir? Söke Ovası özellikle. Samim Kocagöz'dür. Söke'deki S'den Samim'i de yaparsınız. Yukarıda sorulan yazar yani Samim Kocagöz'ün Türkiye Birincilik Ödülü aldığı hikayesinin adı nedir? Yine onun ismiyle bağlantılıdır. Samim'deki Sam'ı alın ve Sam amca yapın. O da onun ödül alan hikayesidir. Şimdi yukarıda sorulan yazarımız Samim Kocagöz'ün romanlarına örnek verelim. Kalpaklılar, Dolu Dizgin, bu iki roman Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatmış. Yılan Hikayesi, Bir Karış Toprak, Bir Çift Öküzle köy ve köy sorunlarını anlatmıştır. Bir Şehrin İki Kapısı, On Binlerin Dönüşü, İzmir'in İçinde romanlarında üstüne ekleyin. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Meşhur Sarı Traktör romanıyla tanıdığımız yazarımızın adı nedir? O da Talip Apaydın'dır. Burada bir kodlama vereyim size. O traktör almışsın gözün aydın dersiniz. Oradaki aydından anlarsınız ki Talip Apaydın'dır. Yukarıda sorulan yani Talip Apaydın'ın diğer romanları nelerdir? En meşhur Sarı Traktördü. Hemen diğerlerini yazıyorum. Yarbükü, Emmioğlu, Ortakçılar, Define, Yol Duvar, Tütün Yorgunu. Lütfen bunu Bilin çünkü tütünle ilgili bir sürü eserimiz var, karışır. Köylüler toz duman içinde vatan dediler. Sanki bir cümleymiş gibi geldi. Devam ediyorum. Yılanların öcüyle tanıdığımız yazarımız kimdir? Fakir Baykurt'tur. Peki Fakir Baykurt'un diğer romanlarına örnek verelim mi? Hemen yazıyorum. Zaten Yılanların Öcü demiştik. Bunun üstüne Irazcan'ın Diriliğini ekleyin. onuncu Köy, Tırpan, Kaplumbağalar, Koca Ren, Amerikan Sargısı, Yüksek Fırınları eklemek yeter de artar bile. Devam ediyorum. Baş kahraman Kara Bayram'dır ve Haceli yasal olmayan yere ev yapmaya çalışır. Bayram'ın annesi olanları kaymakama anlatır. Engel olurlar. Sadece buradaki olayların işlendiği romanın adı Yılanların Öcü'dür. Şimdi Yılanların Öcü'nü gördük. Yılanların Öcü'nün devamı niteliğindedir. Şimdi kaymakam engel olmuştu değil mi? Ve ne yaptı? Bu Bayram'ı dövdüler daha sonra. Bayram da Burdur'a taşındı ve artık geriye kim kaldı? Özellikle köyde annesi kaldı. Ona hayatı dar ettiler. İşte buradaki yaşananların da anlatıldığı roman Irazca'nın Dirliği'dir. Zaten annesinin adı da Irazca'dır. Devam ediyorum. Eğitmen Rıza Kozak köyünü canlandırmaya çalışır. Oradaki kurumuş bağ bahçe ne varsa hepsini yeşertir. Bu roman adı nedir? Sembolik bir romandır. Kaplumbağalar romanıdır. Bir diğer sorumuz şöyle. İlk toplumcu yazarlarımızdandır. Çıkrıklar Durunca romanı ile Silindir Şapka Giyen Köylü öyküleri ona aittir. En çok sorulanlardandır. Kimdir bu? Sadri Ertem'dir. Bir diğer soru, kahramanın bir hayvan olduğu meşhur Abbas Sayar romanıdır. Yılkı Atı. Abbas Sayar önemli. O yüzden onun diğer romanlarını da yazalım. Çelo, Can Şenliği, Dik Bayır, Tarlabaşı, Salkım Saçak romanlarını da ekleyin üstüne. E tabii ki de Yılkı Atı en meşhurudur. Ödüllü Yeşil Gölge romanıyla Cemo ve Memo romanlarının yazarıdır. En çok da sorulanlar bunlardır. Kemal Bilbaşar'dır. Analarımız röportajı ile Kanlıdere'nin Kurtları romanıyla ünlenmiştir. Analarımız röportajı, Kanlıdere'nin Kurtları kimdir? Dursun Akçam, Merdan ve Mecit'in kötü niyetli Bekir Ağa'dan intikam almalarını konu edinen Dursun Akçam romanıdır. Zaten yukarıda söylemiştik. Ola ki içeriğini sordu, alın size içeriği. Ekilmemiş Topraklar kime aittir? Orhan Hançerlioğlu. Metin Erksan'ın sinemaya uyarladığı ve Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü alan hikaye hangi hikayedir ve bunu kim yazmıştır? Susuz Yaz hikayesidir. Çok meşhurdur. Necati Cumalı yazmıştır. O zaman şimdi Necati Cumalı ile ilgili soruları çözelim. Necati Cumalı ile ilgili şunu söylüyorum. Özellikle hangi bölgeyi ağırlıklı olarak romanlarına, eserlerine konu almıştır? Ege bölgesi ağırlıklı, İzmir, Manisa dolaylarını eserlerine konu almıştır. Tütün üçlemesi olarak bilinen romanları var. Tütünler önemli. Lütfen bunları ezberleyin. Tütün üçlemesi romanları hangileridir? Tütün Zamanı, Acı Tütün, Yağmurlarla Topraklardır.
Bakın buraya yağmurlar toprakları yazmayıp da tütün yorgunu yazarlarsa çoğunuz düşersiniz. Düşmeyin lütfen. Hikayelerini yazalım. Zaten susuz yazı gördük. Onun yanına ay büyürken uyuyamamı ekleyin. Yalnız kadın. Bir de kente inen kaplanları ekleyin. Diğerleri pek sorulmaz. Tiyatroları da ara ara soruluyor. Hemen tiyatrolarını yazıyorum. Mine, Boş Beşik, Nalınlar, Ezik Otlar, Vatan diye diye yeterli olur sizin için. Romanlarına gelelim. Zaten Tütün Üçlemesi romanlarını yazmıştık. Onun dışında diğer romanları Viran Dağlar, Uç Minik Serçem, Aşk da Gezer. Diğer üçünü de zaten biliyorsunuz. Şiir kitapları da sorulabilir. Necati Cumalı'yı sever Ö S Y M. Şiir kitaplarına da bazılarını yazalım. Kızılçullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, Mayıs Ayı Notları, İmbat'la Gelen, Başaklar Gebe, Ceylan Ağıdı, Bozkır'da Bir Atlı diyorum. üç nokta birkaç tane var, yazmadım onları. Zeliha ile Cemal'in baş kahramanlarımız bunlar. Birbirleriyle evlenmek için gösterdikleri mücadele ve Bekir'in bunu engelleme çalışmaları hangi romanında işlenmiştir? Tütün Zamanında işlenmiştir. Ferit'in tütününü iyi fiyattan satıp Binnaz'la evlenme amacı taşıması ancak tütünlerini istediği fiyata satamaması konu edilmiştir. O da acı tütün olur. Şimdi gelelim Aziz Nesin'e. Sabahattin Ali ve Rıfat Ilgaz'la birlikte çıkarttıkları bir dergi vardı. Bunu üçüncü kez soruyorum. Tabii ki de Marko Paşa dergisiydi. Birlikte çıkartmışlardı. Edebi kişiliğini nasıl özetlersiniz? Öyle bir kelime yazın ki edebi kişiliği özetlensin. Mizah diyebilirsiniz. Zaten toplumcu bir yönü var. Onu kendine has bir mizah anlayışıyla öyle bir yoğurup vermiş ki ortaya Aziz Nesin çıkmış zaten. Bazı hikaye kitapları, onun eseri çok fazladır. Hepsi soru olarak gelebilir. Biz bazılarını seçiyoruz. Bazı hikayeleri şunlardır. Yedek Parça, Fil Hamdi, İt Kuyruğu, Yeşil Renkli Namus Gazı, Şimdiki Çocuklar Harika. Bunlar ise yeter de artar bile. Bunun dışında en az yirmi yirmi beş tane daha var. Bazı romanlarını yazalım. Kadın olan Erkek, Erkek Sabahat, Gol Kralı Sait Hop Sait, Meşhur Zübük, Surname ve en çok bilinenlerden Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. Bunun tiyatro versiyonu da vardır tabii ki de. Onun Taşlama, zaten mizahları meşhurdu, eleştirileri de meşhur. Taşlama türüyle yazdığı eserler. Azizname ve Hazreti Dangalak'tır. Oyunları da çok fazladır. Biz birkaç tanesini yazalım. Üç Karagöz oyunu, Çiçu, Hadi Öldürsene Canikom, Düdükçülerle Fırçacıların Savaşı bizim için yeterlidir. Şimdi geldik Muzaffer İzgü'ye. Meşhur sözü. O der ki çocuk okuru olmayanın yetişkin okuru olmaz. O yüzden onun çocuk kitapları da meşhurdur. Ama bunlar arasında en meşhur çocuk kitabı serisi Ökkeş serisidir. Bazı romanlarını yazalım. Gecekondu, Halodayı, Üç Halka yirmi beş, Zıkkımın Kökü, Spa, Dilber, Kaçak Kız diyelim. Şimdi öykülerinden bazılarını yazalım. Bando Takımı, Dayak Birincisi, Her Eve Bir Karakol, Deli Her Gün Bayram. Oyunlarından da birkaç tane yazalım. Gön, İnsaniyettin Reçete Peçete bilsek yeterli bizim için.
Bir başka soru. Drina'da Son Gün Bir Sarduvan romanlarıyla tanınan yazar kimdir? Faik Baysal'dır. Türkler Almanya'da romanı ile Reşo Ağa, Karavagon, Alman Ekmeği gibi öykülerin yazarıdır. O da Bekir Yıldız'dır. Bugünün de sonuna geldik. Bir sonraki günde görüşmek dileğiyle.